Bakalım ban pick'lerde neler yaşanacak? Fireflux rakibin geçen haftaki oyunlarına yönelik bir şeyler yapacak mı? Onu da görüyor olacağız. Tabii ilk seçim kendilerinde. Apex henüz yasaklamasını yapmadı.
Ha, bakalım klasiklerle mi başlayacaklar yoksa biraz daha rakip odaklı mı gidecekler? İlk tercihlerle, ilk yasaklamalarla beraber göreceğiz. Az da bir süresi kaldı zaten. Birazdan tercihini yapacaktır Fireflux Impunity tarafı. Ve evet, Joy geldi. Klasiklerle başlamayı tercih ettiler. Bakalım burada hızlı Arlott geldi. Hiç düşünmediler bile.
Direkt bam diye.
Evet.
Yani Arlott geçen hafta alınmıştı ve birazcık problem de yaratmıştı.
Evet.
Onlar belli ki o maçta çok mutlu olmamışlar. Haliyle Arlott yasaklamasını biz abi kullanmak istemiyoruz. Bir kere gördük, alacağımızı aldık. Gerek yok dedi. Fireflux tarafı tahminen klasiklerden ilerleyecek. Ben rakip de baskılanabilir gibi düşünüyorum ya.
Ya bakalım. Olabilir bu arada. Yani Röntgen'in iyi oyunları da falan da vardı. Belki o yüzden öyle bir yasaklama gelebilir diye düşünüyorum.
Gloo geldi.
Gloo geldi. Şimdi yine LEMAITRE tarafı bir karşılık veriyor olacak. Yani Gloo da aslında her zaman yasaklanan bir kahraman değil ama genel olarak yani hep konuşuyoruz, çok rahatsız edici bence. O yüzden bir de Kaja geldi. Bence zaten her oyun dediğim gibi ben <laughs> yasaklardım. Beni rahatsız ediyor bayağı.
Ya Gloo Ren'e yönelik bir yasaklama.
Bayağı güçlü. Evet.
Kaja'yı da yine Fireflux oynadığı maçların bir iki tanesinde kullanmıştı. Her zaman öyle çok hani Kaja'yı abi illa alalım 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 falan moduna girmiyorlar ama Kaja'yı açıktaysa da değerlendirebiliyorlar bazen.
Evet. Kesinlikle.
Bu yüzden böyle çok şimdilik öyle farklı seçim yasaklamalar görmüyoruz. Sunshine son yasaklamayı yapacak. Burada tabii elleri güçlü.
Ya bayağı da güzel. Yani Martis açık, işte Fredrin açık, açık olan çok güzel kahramanlar mevcut. Van Van açık, bakıyoruz Melissa açık ve Valentina tercihi geliyor burada yasaklama olarak. Yani Franco geldi.
Biraz orta koridor baskısı.
Yani Apex'te zaten Franco oynatmak istemeyebilirsiniz <laughs> gerçekten.
Evet.
Bakalım yani şimdi ilk tercih burada oldukça kritik olacak. Çünkü çok fazla aslında yüksek derecelerde yasaklanan kahramanların burada Van Van geldi direkt.
Joy falan var ya. Joy demişim. Yani Van Van var yani.
Van Van var.
Joy yasaklandı.
Yani Melissa yine açıkta, Martis yine açıkta. Bakalım tercihi burada Lemaitre'nin ne yönde olacak? Çok kritik tabii.
Ya hemen seçmek isterler mi nişancıyı merak ediyorum. Burada bence Van Van tercihi güzel oldu. Çok yani Fireflux için net bir performans. Burada evet belki sizi Franco rahatsız ediyor olabilir. Onun yanında Kaja rahatsız ediyor olabilir. O bu falan filan ama abi yani Van Van'ı bırakmaya gerek var mı?
Pek yok gibi gözüküyordu.
Evet. Çünkü ikisini de oynadılar. Yani Ren'in yasaklaması da Sora'nın yasaklaması da çok kullanıldı Fireflux'ta.
Evet. Farsa geldi. Evet.
Elleri güçlü olan takımlara karşı da işte önemi kalmıyor ya ne yasakladığın.
Evet.
Adam her türlü bir şeyden seni rahatsız ediyor.
Ediyor. Kesinlikle öyle. Bakalım şimdi Ren'den de bir tercih gelecek. Bir Farsa kitlemesi oldu burada LEMAITRE tarafında. Grock geldi.
Grock Apex'in yine sevdiği zaman zaman tercih ettiklerinden.
Dolaşımcı olarak.
Şimdi iki seçim gelecek. Yani Grock da tabii oldukça iyi bir dolaşımcı. Duvarıyla beraber gerçekten iyi işlere imza atabiliyorsunuz. Özellikle dar alan savaşlarında takımı bölebilmesiyle beraber aslında oldukça iyi işler yapabiliyor Grock. Bakalım buna nasıl bir karşılık vermek isteyecek burada FIRE FLUX Impunity kadrosu. Şimdi bekliyoruz Alien ve Apex. Önemli iki tercih olacak çünkü hala evet, Fredrin ve Yve tercihi geliyor.
Klasiklerden. Yani şöyle, şimdi iki tarafta orta koridorlarına hemen seçimlerini yaptı. O yüzden taşıyıcılar biraz daha geri planda kalacak. FIRE FLUX dedi ki abi biz hani hemen gidelim Yve'imizi alalım, Van Van'ımızı alalım falan, ne yapacağımızı bir görelim.
Hı.
Bunun çevresinde zaten kompozisyonumuzu her türlü kurarız. Hemen bir Melisa tercihi yine aynı şekilde geldi.
Melisa. Çok mantıklıydı Melisa tercihi. Çünkü burada eğer ki nişancı alınmasaydı büyük bir ihtimalle FIRE FLUX Impunity 2 yasaklama hakkını nişancı üzerinden kullanabilirdi diye düşünüyorum.
Aynen. Ya bir de Sunshine'ın performansını biliyorsun. Şimdi elinde Van Van'da varken Sunshine zaten normalde çok iyi oynayan bir oyuncu.
Evet.
Rakip nişancının da havuzu daraltıldığında falan Sunshine'ı tutma ihtimalin yok.
Sıkıntı olur. Evet.
Yani oynadıkları birçok maçta MVP olarak bitirdi. Sürekli baskıları falan aldı. Benim hoşuma giden oyunculardan bir tanesi. Ligin genelinden bahsediyorum. Sadece FIRE FLUX kadrosundan bahsetmiyorum. Ve Kostra burada ikinci turun ilk yasaklamasını yapıyor. Melissa Grock seçimleri, Faşa seçimi geldi. Bakalım acaba nereye yönelecekler? Tabii tanklıklarda belli rahatsızlıkları mevcuttu. Hemen bir Atlas, Apex'in Atlas'ına oynanıyor.
Atlas gitti. Apex, evet, oraya doğru. Evet, yani bakalım onlar karşılığında nasıl yasaklamalara gidecekler. Yani dolaşımcı, orta koridor ve nişancının alındığını görüyoruz. Herhalde burada biraz daha işte üst koridor ya da ormancı darlaması gelebilir gibi geliyor bana. Bakalım ne yönde tercih edecekler burada yasaklamaları. Önemli ama biraz daha oyunun gidişatına daha fazla etkisi olabileceği için ben belki bir ormancı üzerinden gitmeyi tercih edebilirdim. Evet, Fanny yasaklamasıyla beraber zaten böyle bir <laughs> göz kırpıldı. Bakalım son bir yasaklaması geliyor Lemaitre'nin şimdi.
Bayağıdır da görmemiştik ya bu arada. Görmüş müydük Fanny yasaklaması?
Diggie geldi.
Yasaklaması seçimi.
Yani Diggie yasaklandı ama böyle bakalım yani neyi tercih edeceklerini düşündükleri için Diggie yasakladılar. Onu da görmek lazım. Çünkü yani Kaja kapalı, işte Atlas da kapalı.
Hı.
Bir görmek gerekiyor burada tercihlerini. Acaba Diggie'yi neden tam olarak yasakladılar? Onu da zaten net bir şekilde görüyoruz ama Diggie de zaten bence yani illa bir inisiyatif bölmek için kullanmaktan ziyade onun dışında işte gayet de güçlü olabiliyor düşünüyorum. Akai yasaklaması geliyor en son olarak da. Yani ilk haftalarda zaten görmüştük. Ben hatta hatırlıyorum, Kostra'nın ellerinde izlemiştik. Onu da çok net hatırlıyorum. Ve Kostra'dan çok iyi bir performans gelmişti o Akai oyununda.
Ben hatırlayamadım.
Hatta şunu da söyleyeyim. Rakipte de ben şeyden hatırlıyorum. Bir tane Valentina vardı. Bir savaşta hatta Kostra'nın ultisini çalıp çok güzel de bir performans sergilemişti. <laughs> Herhalde oralar bir akıllarda kalmış.
Lancelot.
Lancelot geliyor. Yani ormancı olarak zaten tercih edildiğini görüyoruz. İşlevsel kesinlikle. Şöyle bir durum var. İsterseniz Yani güzel hasar da çıkartabiliyor ya da biraz daha tanki de kullanabiliyorsunuz. Duruma göre esnekliği olan bir kahraman.
Öyle. Şimdi son iki seçimini tabii ki yapması lazım artık burada Fireflux'ın. Bir tane Lapu Lapu geldi. Bugün bir süredir izlememiştik.
Evet.
Dün falan kullanıldığını hatırlıyoruz. Bakalım nasıl sonuç verecek ki gerçekten çok etkili oyunlarını da gördüğümüz karakterlerden bir tanesi.
Gördük. Evet.
Yani çok fazla tank yasaklaması yaptı burada LEMAITRE. Dediler ki abi biz işte Kaja'yı da istemiyoruz, Fred'ini de istemiyoruz, ne bileyim Atlas'ı da istemiyoruz, Digi'yi de onu da bunu da falan Kufra Itachi'nin ellerinde olacak.
Kufran. Evet.
Yani seçim yasaklamaya baktığımızda ben Fireflux'ınkini sevdim. Lemaitre'nin de iyi seçimleri var. Gerçekten güçlü bir kadro oluşturdular ama işte o takım isimlerini kapatmayı burada yapamıyorum kafamda.
Evet. Evet, yani zaten baktığımda da işte yani Yve çok tercih edilen bir kahraman. Fredrin zaten yine aynı şekilde Van Van, Fireflux güzel tercihlere imza atmış gibi gözüküyor. Yani karşında da aslında yine Pharsa, Melissa yine güzel tercihler aslında ama burada işler birazcık Itachi'nin de böyle Ren'in de eline bakıyormuş gibi gözüküyor. Oo, Grock bu arada ben bunu geçen hafta Murano ile konuşmuştuk. Ben böyle bir üst koridorda oynandığını da bir ara görmek istiyorum demiştim.
Hı hı.
Burada da gelmiş olması hoşuma gitti.
Ren kullanacak ve yani bakalım acaba sonuç nasıl ilerler?
Evet.
Gerçekten merak konusu burada. Fireflux için bir mağlubiyet daha gelecek mi onu merak ediyoruz. LEMAITRE buna uğraşacak ama ikinci mağlubiyetini rakibe vermesi biraz zor gibi gözüküyor ve artık günün bir sonraki karşılaşmasına geçişimizi yapıyoruz. Fireflux bir tarafta, LEMAITRE diğer tarafta. 11'e 4'lük bir karşılaşma sonucunu geçen hafta bizlere izletmişlerdi. %90 kazanma oranıyla mavi tarafta Fireflux devam ederken LEMAITRE de hemen üst tarafta güçlendirmesinde Kostra Sora ikilisiyle başlayacak. Tempo avantajını kazanmaya çalışıyorlar tabii ki. Ve
Yani Grock da bu arada duvarla orta minyonları engelledi.
iki tarafa da başarılar dileyelim.
Net tabii beklenilen bir durum beklenilen bir durum. Bakalım bir hızlı bir mola geliyor burada.
Evet. Molanın sebebini öğrendiğimizde paylaşıyor oluruz.
Evet.
Oyunculardan bir tanesinde bir sorun olabilir. Oyunla ilgili belki farklı bir problem olabilir. Fireflux tarafı teknik bir mola istemiş. Onlar problemlerini çözdüğünde devam ediyor olacağız. Bakalım. Yani çok fazla tabii şu an maça dair yorum yapmak mümkün değil ama geçen hafta 13 dakika bir karşılaşma sürmüştü.
Mümkün değil.
Herhalde ligin en hızlı maçlarından bir tanesi. Çok öyle 9-10 dakikada bir tane zaten görmüyoruz ama 13'ten aşağıda da gördük mü?
Görmüyoruz, evet. Gördük.
Kaç vardı?
Birkaç kere var birkaç kere oldu.
11-12 var mı?
Bir kere oldu hatta galiba ama yani burada
İşte. Ya artık 40. maça geliyoruz. Bir tane iki tane. O kadar.
evet. Burada olur mu emin olamıyorum.
Şimdi Apex Röntgen'le dürtüşecek karşılıklı. Ve Itachi'nin üstüne doğru gidiyorlar. Farkında değiller. Itachi sersemletti. Röntgen yan taraftan girmek istiyor burada. Apex'i uzaklaştırdılar. Ve LEMAITRE kadrosu Şimdi Ocan yanına yemeye devam ederken kamplara doğru yönelemedi.
Akdeniz'i de burada istiyorlar. Itachi ve Röntgen de hemen oraya doğru döndü. Bir dans başladı gibi gözüküyor. Net bir şekilde de burada LEMAITRE tarafı Akdeniz'i alıyor.
Aynen öyle, yalnız Itachi zorlamak istedi burada, yani çok ciddi bir ben senden üstünüm baskısı var. Apex her türlü burada Akdeniz'i düşürmeye çalıştı ama burada aldığı hasarla birlikte artık koridor baskısını kurması birazcık daha zor gibi gözükecek. Elim ve Kazuya hemen rakibe doğru yöneldiler.
Yani
İki taraf da üstünlüğünü kabul ettirmeye çalışıyor.
evet ama güzel rotasyonlar atılıyor şu anda. Yardımlaşma da üst seviyede koridor oyuncuları arasında. Şu anlık o istedikleri problemi herhangi bir şekilde yaşatamadılar. Yani 25 saniye sonra Kaplumbağa geliyor olacak. Kaplumbağa ile beraber tabii burada birbirlerine girdiklerini görme şansına sahip olabiliriz diye düşünüyorum. Koridorların durumuna baktığımızda da zaten ortalık gayet eşit gözüküyor. 10 saniye kaldı. Lapu Lapu da zaten orada çalıları kolaçan etmeye başladı. Apex güzel bir yerde bekliyor. Kostra'nın üstüne doğru atıldı. Sersemlettiler. Oraya doğru gitti ama işte beklenen hasar tabii burada seviyeler düşük olduğu için çıkmıyor Kostra üzerinde. Kostra da çok rahat bir şekilde kayıyor üst tarafa doğru. Itachi çok yanlış bir yere doğru girmiş olabilir ama tabii burada herhangi bir problem yaşamayacak Kufra'da. Şimdi Kazue'nin de burada Kaplumbağa'ya başladığını görüyoruz. Yani Alien, Apex o kadar iyi konum aldılar ki burada Lemaitre'nin Kaplumbağa'ya gelebilmesine engel oldular. Bir duvarla beraber bir deneme yaptı Ren. Belki bir resetlerim uğruna ama tabii pençe olunca o canda herhangi bir sıkıntı yaşamıyor FIRE FLUX Impunity ve ilk Kaplumbağa'yı da alıyorlar.
Aynen öyle. Bu onlar için önemli tabii ki. Erken oyunda kurulacak baskı birazcık daha göz önüne alınmış gibi gözüküyordu. İki tarafın dürtüşmecelerinden bu anlaşılıyor. Apex ışınlanla beraber Kostra'ya bir hamle yapmak istedi ama yani Kostra'dan çok güzel oyun.
Ama Kostra... Evet, yetenek kullanımı muazzamdı zamanlama olarak.
Aynen. Ultiyi aldı, ışınlanı aldı falan. Tek yetenekle beraber tık işin içinden sıyrılmış oldu. Tahmin ediyordu, bekliyordu bunu.
Şimdi kırmızı güçlendirmeyi de alacak. Belki oraya bir oyun gelebilmesini düşünüyor Itachi. Burada ormancısını korumaya devam ediyor. Şimdi Akdeniz'i almak istiyor burada Kazuya.
Yine mi? Peki yani evet.
Yani ama Kostra aldı. Ya işte öyle bir avantajı var gerçekten.
Itachi üst kampa doğru yönelmiş durumda ve şu anda 60 saniyesi kaldı artık Kaplumbağanın. Alt tarafta base'e doğru döndüğünü görüyoruz biz Ren'in.
O bir... Yani burada
Lapu Lapu ufaktan rakip ormanda fark ettiysen ve hem minyonları proxiliyor hem üzerine kamplarını falan rahatsız ediyor ve Lapu Lapu'nun baskısı elinin ellerinde birazcık sorun olacak ilerleyen dakikalarda.
evet. Kesinlikle. Yani burada da aslında bir ufak bir şekilde üst tarafa doğru kapanmak istedi LEMAITRE kadrosu ama ikili hiçbir şekilde açık vermedi Sunshine ve Apex. Şimdi burada Kostra'yı yakalamak isteyebilirler ama Kostra tabii ki de rahat bir şekilde yetenek kullanımıyla burada herhangi bir sıkıntı yaşamayacak. 25 saniyeye yakın bir süre kaldı Kaplumbağa için. Ren de çalıda beklemeye devam ediyor. Alien burayı bir kolaçan etti. Aynı şekilde çalıya da bir baktı ama Ren çok daha erken çıkmıştı zaten.
Evet. Alien girdi içeriye doğru. Şimdi burada bir tık tabii ki hasar alabilir ama önemli olan şey onun için koridoru ittirmek. Bundan bahsetmiştik. O sürekli koridor baskısında avantajı almaya çalışıyor. Üst tarafta Sora ve Itachi acaba Kaplumbağa'ya doğru bir hamle yapacaklar mı? Burada büyük ihtimalle 5v5 bir savaş istenmeyebilir. Sunshine ile Apex yaklaşmak istedi. Bir yandan Melisa'yı üst tarafta bıraktılar. O hem koridoru temizlerken hem de Van Van'la birebirinde biraz daha altın kasmak istiyor ve 5000 cana kadar düşürülmüş durumda.
Oo, yakaladı.
Apex içeriye doğru girmeye çalıştı şu anda. Kostra kaçmaya çalışıyor. Alien arka taraftan kovaladı. Itachi hızlı bir şekilde gelecek. Röntgen canı çok az olduğu için artık burada bir contest şansları sanki yok. Tekrar bir destek gelmesi lazım. Kazuya içeride kaldı. Kostra geriye doğru çekilirken Alien kovalamaya devam ediyor. 6500 canda ve Itachi zorlamak istemeyecek sanki.
Oo, girdi.
Ya yapmaması lazımdı belki de. Lunar geriye doğru kopmaya çalışırken bir anda burada skorların yavaş yavaş geldiğini göreceğiz. İlk kan Apex'e kaldı. Röntgen kili geliyor. Diğer tarafta ikinci kaplumbağasını alan bir Fireflux hem savaştan hem kaplumbağadan çok daha iyi çıktı.
Yani çok mantıklı mıydı orada tekrar girmek, emin değilim. Kostra göstermek bile istemiyor kendini. Yani zaten savaşın başında Lunar iyi bir ulti kullanımı ile birlikte rakip orta koridorun sağlığını oldukça azalttı. Yani oradan sonra zaten denemek ne kadar mümkündü bilmiyorum. Çünkü yani Farsa ile eğer Röntgen ulti kullansaydı sabit bir şekilde oturuyor olacaktı ve yani %20 canı vardı. Kullanması bile çok mümkün değildi bence o noktada ultisini. Zaten diğer takım üyeleri de ciddi hasar almıştı. Bence orada Itachi'nin girmesi ne kadar mantıklıydı ondan emin değilim ama çok da ciddi bir kayıp da aslında verilmiş değil. Yani Röntgen skoru alındı ama zaten dediğimiz gibi Röntgen'in sağlığı çok azdı.
Aynen.
Bir de Kaplumbağa tabii verildi ama yani tabii bu nasıl bir fark oluşturdu? Sadece 900 altınlık bir fark.
O <laughs> ileri girildi. Apex burada zorladı Itachi'yi. Yüksek ihtimalle düşecek. Sersemlemeye uğrayan isim Röntgen kule altında çok güzel bir hasarla beraber artık Sora'yı veya Kostra'yı da zorlayabilirler ama onların önceliği minyonları temizledikten sonra büyük ihtimalle kule olacak. Orta tarafta birebir fight devam ediyor. Alien burada Ren'in üzerine doğru devam etti ve bu birebir kazanabilecek potansiyeli var. Ren kaçmaya devam ediyor. Üst kulede de Sora'yı çok rahat indirmişler.
Sonra.
Son bir hasar artık kimden gelecek diye bakıyorum. Lunar'a kili bırakmaya çalıştı Kazuya. Bu konuda başarılı. Diğer tarafta Sunshine'da Kostra'yı alınca 4 skor sanırım totalde çıktı.
Oo. Bu işte 4 skor geliyor. Anıl, yani Kaplumbağa'da 1 skor alınmıştı. 1-0 olmuştu skor durumu. Burada 4 ve farklı noktalarda geldi biraz da.
Yani.
Burada kar topu etkisi başlayabilir gibi gözüküyor Fireflux'ın ellerinde. Bir kaplumbağa daha var 15 saniye sonra. Elini yakalamak istiyorlar. Elin 3'e 1 durumda, ciddi bir hasar geliyor olmasına rağmen yine de buradan çıkmak istemiyor. 3'e 1 oynama şansı var mı acaba? Bir duvar geldi, sersemletiliyor ama hasar bile veremediler.
Aa, Röntgen ulti, Röntgen ulti.
Röntgen güzel ulti kullandı. Şimdi sersemletmek istiyor. Alien güzel bir ışınlanma geldi. Yani neler oldu burada? Bir şekilde kesemediler ve 3 oyuncu üste yollamayı başaracak.
Yani Fireflux sürekli istediği fightlarda, sürekli rahat ettiği pozisyonlarda. Şimdi 3. Kaplumbağaya doğru da tabii ki konum almak istiyorlar. Alien yine proxilemeye devam edecek. Kostra Arkada kıstırılabilir, dikkatli olması lazım. O da bunun farkında. O yüzden Ren gelene kadar kule altında minyonları temizlemek istedi. Tabii ki kaplumbağaya yapılabilecek bir çare yok.
Aynen öyle. Yani burada toparlanmak oldukça zor.
Sunshine'da 2-0-1 bu arada. Hadi durdurabilirsen.
Lancelot'tan ufak bir deneme vardı orada. Şimdi Elin rakibini yakalamak istiyor ama diğer LEMAITRE oyuncuların da buraya doğru kapandığını görünce hızlı bir şekilde burayı terk edecek.
Orta kule neredeyse düştü.
Çok az sağlığa sahip. Yani üstü zaten aldılar. Alt kulenin sağlığı iyiymiş gibi gözüküyor şu anda. Kostra'ya bir sersemletme geldi, 3 kişi. Bir sürpriz yapmak istiyorlar.
Çok rahat kill.
Ama işte Lancelot.
Aynen. Yani Lancelot farkı 3 oyundur falan görüyoruz.
Yani
Hep vakit kaybettiren, sürekli oynayan, bir şekilde çıkmayı başaran bir tabii kahraman.
harika.
Özellikle tank build'i ile beraber yine ciddi miktarda hayatta kalma süresi kazanabiliyor ama şey de önemli. Hayatta kalmanız tamam okey ama koridorda etki yaratamıyorsanız veya takım savaşlarına etki yaratamıyorsanız bu sizi bir yere kadar idare ediyor.
Kesinlikle.
Alien sakin kalacak. Dakika 8. Bu sefer geçen hafta olduğu kadar hızlı bir belki de mücadele bitişi görmeyeceğiz. Apex, Sunshine, Lunar girmek istiyorlar. Işınlan'la beraber güzel bir tane usta geldi.
Oo!
Sonra kışkırtıldı. Kazuya içeride hasar vermeye devam ederken Lunar son vuruşta. Şimdi kuleyi düşürecekler. Sonrasında Kostra'yı da pozisyon dışında bırakmış olacaklar ve Kazuya zonlamaya devam ederken Kostra'ya da son kill kendisinden gelecek. Son vuruşu yaptı. Skoru çekti. Röntgen'in ve Itachi'nin kaçmaları lazım. Burayı artık zorlamamaları gerekiyor.
Ya Lunar
Fireflux'tan gerçekten yine güzel bir oyun ve orta koridorda hem Ren'i hem kuleyi yine istiyorlar.
çok güzel gibi oynuyor. Ne zaman elinde görsem gerçekten hoşuma gidiyor. Ulti kullanımları olsun, hiçbir problem yaşamıyor gerçekten. Oturduğu noktalar da, ultisini kullandığı noktalar da her zaman çok iyi. Burada yine yüksek hasar çıkardığını zaten gördük. 7-0'lık bir Fireflux Impunity üstünlüğü var ve burada Kazuya yakalamak istiyor. Kışkırtıldı da aynı zamanda oyuncu ama çıkmıyor.
Tachi, elin geldi arkadan.
Elinde geldi, içeriye atladı, sonra üzerinde çok ciddi bir hasar var. Sonra aradan çıkartılıyor. Şimdi Itachi'yi de isteyecekler. Rene ve Röntgen'e de çok ciddi hasar var. Röntgen kuş olup uçsa da burada takım arkadaşları onun kadar şanslı değil. Kostra da çıkartılıyor aradan. Lunar ultisini kullanmıştı zaten. Pıtır pıtır düşürmeye devam etti ama Itachi çıkmayı başarsa da orta kule ve sonra Kostra o kadar şanslı değiller ve üstüne bir de Lord geldi Anıl.
Yok yani yine ulti çalındı, yine ulti kullanılıyor ediliyor falan ama sadece minyonlar temizlenecek dediğin gibi burada Lord artık çok net bir pozisyon Fireflux Impunity ekibi için. Onlar 9. galibiyetlerine gidiyorlar. Ve aynen çok rahat oynuyorlar, çok temiz oynuyorlar.
Net bir oyun.
İstedikleri fightları alıyorlar, objektifleri alıyorlar. 3 tane kaplumbağa alındı, 4 tane kulenin yanına bir tane Lord verildi. Hiçbir şekilde cevap veremeyen bir LEMAITRE görüyoruz. Dakikaya oranlı bir altın farkı. Tabii her zaman çok can sıkıcıdır. Burada kazanılan altına baktığımız zaman Van Van 7300'lerde, Lapu Lapu 7300'lerde, diğer tarafta Yivi 6100.
Diyecek hiçbir şey yok.
Kesinlikle.
Diyecek hiçbir şey yok. Herkes geride. Bu eşyaların eksikliğini kapatabilecek bir kompozisyonları olmadığını söylemek lazım. Itachi'nin canı çok azaldı.
Of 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 of.
Itachi zaten skora dönüşecek. Sunshine burada ultiyi açtı. Şakır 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 yağdırıyor.
Ren de sıkıntıda.
Rene acaba Kazuye'den mi son vuruş gelir?
Aldı.
Sunshine'dan mı? Şimdi bir ulti Sunshine 2'de 2'yi yaparken Röntgen yine sadece uzaklaştırmaya yönelik bir hamle atmış oldu.
Oo, Röntgen.
Orta koridordan gelen Lord baskısıyla birlikte artık üst koridor bir yandan rahatlıkla düşürülecek.
Lord. Üst inhibe gidecekler. Yok, gitmediler.
Aynen öyle. Tekrar ortaya doğru döndüler şimdi ve Kazuya içeriği zorlamaya devam ederken Fireflux Lord'u feda edip geriye doğru çekildi. Mantıklı hamle, acele etmiyorlar alt koridor minyonları ittirirken. Şimdi tekrar bir savaş pozisyonu yaratacaklar.
Yani evet, rakip güçlendirmeye şimdi mor güçlendirmeyi alacaklar burada. Hani harita kontrolü tamamen onların elinde. Üst kulenin neredeyse böyle %60'a kadar sağlığının düştüğünü görüyoruz ama onun dışında dış kulelerin hepsi ayakta Fireflux Impunity'de. Bu da tabii ki de inanılmaz iyi bir harita kontrolü veriyor onların eline. Yani bu noktalarda da harita kontrolü elinize geçirdiğinizde yani olayların dönmesi çok kolay olmuyor. Özellikle de Fireflux Impunity tecrübesinde bir takıma karşı. Yani bu zaten savaşı görüyoruz. Ren'i de bir şekilde en azından son noktalara doğru ciddi bir hasarla beraber indirmeyi başarmışlardı. Şimdi kendi güçlendirmesini alacaktır Kostra. 80 saniye belki birazcık burada sakinlik görebiliriz harita üzerinde diye düşünüyorum. Çünkü Fireflux Impunity'de oyun disiplini olan bir ekip ve burada herhangi bir görev yokken, yani Lord yokken çok da aksiyon yapmak isterler mi bilmiyorum. Tabii LEMAITRE burada açıkta gösterirse yapılabilir. Havaya doğru savrulacaklar. Sersemletmeyi de başardılar. Elini paramparça ediyor Röntgen. Çok güzel bir oyun geldi. Şimdi Lancelot Kostra kendi sağlığını kurtarmaya çalışıyor ama Apex ve Lunar ikilisinden çok ciddi bir hasar var. Sonra yere düşürülebilir ama hayır. Can çalmayla beraber biraz hasar vermeyi başarmış olsa da yine onun skorunu da almayı başaracaklar. Gayet iyi bir cevap geliyor bu kadar geride olmalarına rağmen. Ve sonra da yani bir şekilde yaşadı orada.
Evet.
Sağlık çalmayla, can çalmayla.
Aynen. Burası verilmedi, burası verilmedi. Beklenen pozisyonun birazcık daha farklı oynandığını söyleyebiliriz. Elin alındı, Apex alındı. Şimdi 35 saniye var. Burada tabii kendi base'lerinin altında attıkları savaşla Lord'da attıkları savaş aynı olmayacak. 28 saniye varken Lord'a Fireflux tekrar üste döndü. Pozisyonlarını ayarladı. Koridorları ittiren taraf bu sefer LEMAITRE. Onlar üst ormanda bir tane kill kovalayacaklar. Buraya birinin geleceğini biliyorlar. Lapu Lapu fark ettiysen temkinli çalıların içinde kaldı.
Mantıklı oyun.
Ve bu yanlış bir hamle olabilir bu arada. Bu yanlış bir hamle olabilir.
Yani
10 saniye varken burada bir tane skor için, artı bir tane kule için ya gelişmiş bir Lord'u takaslamak istiyorlar mı?
ya Alien Lord gelişti.
Lord gelişti.
Şimdi Röntgen girecekler.
Elin geldi. Yani çok rahat, çok rahat alınacak.
Itachi.
Tamam, bu skorun geleceğini zaten biliyorduk. Bir tane de ultiyi feda ettiler.
Oo.
Lord diğer tarafta indiriliyor. Orta koridor baskısını sürdürebilirler ve burada hemen bir belki de kuleye yönelme biz izliyor olacağız. İkinci kule alınabilir mi tam olarak emin değilim. Galiba ikinci kuleyi de aldılar.
Evet, yani Sora orada rahat alır.
Çift kule artı skora Lord takası.
Evet. Yani bilmiyorum, Lord'da sıkıntı yaratabilir. Güçlendirilmiş Lord inhibitör gidecektir gibi gözüküyor orta inip.
Bakalım tabii neler izletecekler burada, nasıl bir savunma gelecek LEMAITRE tarafından. O da oldukça kritik. Şimdi tabii üst koridoru ittirmek isteyecek bu noktada Kazuya. Çünkü senkron bir şekilde sokmak isteyeceklerdir minyon dalgalarını ama yani üst koridoru o kadar rahat etmek mümkün olacak mı? Onu göreceğiz. Aslında olacak çünkü Lord orta koridorun ortasında, üst koridor da tam ortada, alt koridor da tam ortada. Sanırım güzel bir senkron yakalayabilecekler burada minyon dalgaları üzerinde.
Ya bu fight kapanış fight olabilir. Lord geliyor, Apex yaklaştı, Lunar yaklaştı. Kulenin canının az olduğunu biliyoruz. Şimdi orada hemen bir tane kafa gelecek. Kafayla beraber zaten inhibitor düşüyor. Üst koridora doğru baskı gelebilir.
Alındı, evet.
Üst koridorda Kazuya 2'ye 1 pozisyonda kalmıştı. Şimdi takım arkadaşlarına doğru yöneldi. Yine bir tane ışınlanla beraber combo izlemesi gördük. Sunshine hoplamaya zıplamaya başladı. Uzaklaştırmaya devam ederken burada artık base'e vuran bir tane Lord var.
Lunar ulti.
Kazuya ile birlikte Alien base'e doğru devam ettiler ve koridor ittirmeye çalışırken bir yandan da artık üstünü savunması lazım LEMAITRE'nin. Çok kolay bir iş değil onlar için. Minyonlar geride kalınca Fireflux fight'ı kovalamak istiyor burada. Üst koridor baskısı geldi. Itachi hemen oraya doğru yaklaştı ve Alien tamamen dikkat dağıtan bir pozisyonda. Yine bir proxy var küçükten.
Yani Sunshine zıplaya zıplaya vuruyor. Şu anda Van Van'ın da artık açıldığını görebiliyoruz çok rahat bir şekilde. Üst inip de gitti. Altı da alacaklar. Burada artık işleri LEMAITRE için içinden çıkılamaz bir hale doğru dönüyor.
3 inip. 3 inibe gidilmiş durumda ve burada artık minyonlarla beraber bu fight acaba istenecek mi? Alien yaklaştı. Apex yan tarafta kaldı. Kazuya ile birlikte Kosra'nın üzerine doğru oynuyorlar. Yan tarafta sonra bir canda.
Kışkırttı.
Son saniye hayatta kalmaya devam edecekler. Apex'ten iki kişilik bir sersemletme. Net bir ulti. Üstün canı azalmaya devam ederken Fireflux Impunity ekibi bir galibiyet daha alıyor ve 10 galibiyetin, düzeltiyorum, 10 maçın 9 galibiyetini çıkartmayı başarıyor.
Yani tertemiz bir oyundu, kılçıksız. Sadece işte bir yerde iki kayıp verdiler sanırım üst koridor tarafında.
O kadar.
Ama şey yani o da dediğim gibi Sora çok ince oynadı bence orayı. Melissa'nın hakkını orada, Sora'nın hakkını kesinlikle yememek gerekti diye düşünüyorum. Çok ince hareketler, ayak oyunları, yani can çalmanın öyle yüzer yüzer 50'şer 50'şer doldurduğu canıyla güzel ayakta kaldı orada. Çünkü Sora orada düşseydi o zaman çok net bir takas, çok net bir sonuç olmayacaktı ama Sora ayakta kalmayı başarınca bence orası LEMAITRE için güzel pozisyon olmuştu ama tek pozisyon.
Evet, o kadar.
Evet.
Ya belliydi aşağı yukarı böyle bir şeyler olacağı. Hemen bir istatistiklere bakalım. Orada sayılar üzerinden de tabii ki konuşmaya devam edelim. Bakalım kimler neler yapmış. Tabii her oyuncu ayrı ayrı bence güzel oynadı. Çok net bir takım oyunu geldiğini de belirtmek lazım. Planlar işledi, objektiflere yöneldiler. Ve 12'ye 5'lik 14 dakika süren bir mücadele.
Mücadele var. Yani gayet net işlere imza atılmış. Yani 8000'lik bir, neredeyse 8000'lik bir altın farkı var. 9 kule, 2 kule. 2 lorda hiç lord alamadı LEMAITRE ve 3 kaplumbağaya da karşılık da herhangi bir kaplumbağa alamadıklarını görüyoruz. Yani net bir işe imza attı. Yani beklenen de buydu aslında. Senin tarafında da seyirciler de 89-11 bir oy kullanmışlardı. Yani ben emin olamıyorum MVP konusunda da. Bence Lunar ve da Sunshine'de çok iyi oynadı ama ben Lunar tarafına verebilirim diye düşünüyorum. Çok iyi ulti kullanımları geldi.
Evet.
Yani Yavaşlatmalarını da ultisi esnasında çok güzel bir şekilde kullandı. Bakalım yani kim olacak MVP, merakla bekliyorum. Verilen hasarları da görüyoruz. Alınan hasarlar, yani Ren'e o kadar çok vurdular ki bu arada. Ren'e yani inanılmaz gerçekten ve Sunshine dakika başına altında parlamış.
Çok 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 çok.
Lunar dediğim gibi çok iyi oynadı bence Yve'le beraber ve en fazla hasarı da vermeyi başarmış ve Kazue de gerçekten takımın alınan hasar yükünü çekmiş gibi gözüküyor. Yani zaten objektiflere baktığımız, işte Kaplumbağa, Lord Kule durumlarına baktığımızda bence zaten oyunun nedenli gittiğini de çok net bir şekilde görebiliyoruz diye düşünüyorum. Yani söyleyecek çok fazla bir şey olduğunu da düşünmüyorum. Net bir oyundu çünkü Fireflux'tan. Çok fazla oyun şansı verilmedi LMT tarafına.
Evet öyle ve MVP gelsin. Yani ben de Lunar olabilir gibi düşünüyorum. Bakalım hangi oyuncu olmuş?
Sunshine ya ikisinden biri olarak evet.
Sunshine. Yani ikisinden biriydi, o belliydi. Ve zaten özellikle burada ilk seçimden siz eğer Van Van'ı açık bıraktıysanız bir problem olacağı belli. Bunu aşağı yukarı tahmin ediyorsunuz. Sunshine da yine bizlere güzel bir oyun izletmiş oldu. Bunu bir süre daha devam ettirecek gibi bir yandan da karşılaşmanın özetine bakalım istiyorum ben tabii ki. Fireflux'ı durdurmak çok zor.
Kesinlikle.
Çok rahat oynuyorlar. Ayrı bir seviyede oynuyorlar. Şu anda lig seviyesi kesinlikle Fireflux'ın bence rakibi olan takımların bulunduğu bir seviye değil. Burada işte yani ilk fightlarda zaten 3-0'lık üstünlüğü aldıktan sonra kule altı baskıları Sora'nın üzerinde gelmişti. Bir yandan fark ettiysen alt koridorda hala orada kaplumbağa çevresinde bir lapu lapu baskısı var Brown karşısında.
Evet.
Ve bunlar çok güzel kullanıldı, çok güzel yayıldı.
Kesinlikle öyle. Yani buradaki takım savaşını da çok net bir şekilde zaten görüyoruz. Çok fazla açılmıyorlar zaten. Fireflux adeta takım halinde dans ediyor takım savaşlarında. Yani bunu da çok net gösteriyorlar bu takım savaşında. Yani burada artık zaten böyle işlerin renginin değişmeye başladığı dakikaları aslında yaşatmaya başlamışlardı. Özellikle yani kule altında Sora üzerinde çıkan hasar, Kostra'nın burada kışkırtılması ve yakalanması hepsi çok organizeydi. Itachi'ye de oyun şansı çok verilmedi. Yine Röntgen'e aynı şekilde çok oyun şansı verilmedi. Bu da tabii Lemaitre'nin elini kilitledi diye düşünüyorum ben. Yani Ren yine bence iyi hasar soğurdu takımı adına ama yani takımınızın yeteri kadar hasarı olmayınca da sizin yani rakip takımı 5-10 saniye tanklamanız da çok ciddi bir sonuç vermiyor sizin ellerinize kesinlikle. Zaten burada artık 3 inip alınmıştı Fireflux Impunity tarafından. Sadece bitirici darbenin verilmesi gerekiyordu ve yani Alien ciddi hasar vermeyi başarmıştı ve devamında da burada oyunu bitirmeyi başarmışlardı. Fireflux Impunity 10 maçın 9'unu kazandı.
Aynen öyle ve gayet güzel gidiyorlar. Durdurulamayacaklar büyük ihtimalle.